Menekşe! Menek! Alo! Alo!
Alo buyurun, kimi aradınız?
Ne yapıyorsun o elmayla?
Evde hayvan beslemeye karar verdim, kurtarıyorum. Ne yapacağım İhsan Bey, yiyorum.
Ben sana çalışırken yemek yeme demedim mi?
Siz hiç merak etmeyin, evvelallah ben iki işi birden yaparım.
Ben iki işi birden yapmanı istemiyorum.
Tamam o zaman patron sizsiniz.
Çabuk yok et o elmayı.
Ben de öyle yapıyorum İhsan Bey.
Hayırdır İhsan? <laughs> Erkencisin bugün.
İşim gücüm var Sevinç. Danışmanlık şirketinden gelecekler birazdan.
Danışmanlık şirketi mi?
Evet, reklam yaptırmak için onların fikirlerini alacağım.
Reklam mı? Ay hiç işim olmaz.
Sana ne? İşine bak sen.
Onu bunu bilmem, sürekli sağlıyorlar. O şampuanların hepsini tek tek denedim. Ayşe'nin de Fatma'nın da kepek sorunu çözüldü. Ama Menekşe'ninki hala duruyor.
Niye açtın yine bunu? Gürültü yapma diyorum sana.
E işini yap demediniz mi?
Git başka yerde yap.
Başka her yeri yaptım, bir tek burası kaldı.
Bana bak, bana sesini yükseltme, sıkarım ümüğünü, ümüksüz kalırsın ha. Gel. Sıkıyorsa yüksek sesle söyle bakayım.
Ha, sessiz konuşuyorum, bağırarak konuşuyorsunuz. Bağırarak konuşuyorum, sessiz konuşuyorsunuz. Karar verin İhsan Bey.
Menekşeciğim, hadi git bize güzel bir çay demle, olur mu?
Emredersiniz Sevinç Hanım. Yeter ki siz isteyin.
Görüyorsun değil mi Sevinç? Bana inat olsun diye yapıyor. Neymiş kepek sorunu varmış. Ben sana değil saçındaki kepeğe acırım ben.